Selamünaleyküm arkadaşlar. Tepeli Kuşçu kanalına hoş geldiniz. Gene bir gün çekiliş akşamından merhaba. Bugün 250 abonemizin çekilişini yapacağız inşallah. Sizlere kostüm güvercinlerimden Kuveyt erkek ve arka tepeli ballı dişimi hediye edeceğim. Sağ olun arkadaşlar. 250 aboneyi de geçtik. 300 aboneye doğru ilerliyoruz. 300 abonede vereceğim güvercinleri de şimdiden ayarladım. Oyun güvercinleri vereceğim 300 abonede. İnşallah hepinizi 300 abonede de bekliyorum arkadaşlar. Daha güzel hediyeler verilecek arkadaşlar. Biliyorsunuz ki hedefimiz vardı. Hedefimiz 1000 abone arkadaşlar. 1000 abonede Miro vereceğim arkadaşlar. Bir çift kendi güvercinlerimden. Videolarımda eğer takip eder izlerseniz bir çift Miro'yu da 1000 abone olursak vereceğim ve inşallah o zaman da 1000 aboneden sonra zannedersin YouTube canlı yayını açıyormuş. İnşallah çekilişlerimizi de o zaman canlı yayında yapacağız. Şimdi saat tam 8 itibariyle ben bu videoyu çekmeye başladım. Yoruma bir tane kendi yorum yaptım. Kendim o yorumdan sonrası geçersiz arkadaşlar. Çünkü saat 8'e kadar dedim. Bir de arkadaşlar aynı hesaptan lütfen 8-10 tane mesaj atmışsınız. Lütfen bunu yapmayın. Bu arkadaşlarımızın yorumlarını ben tek tek sildim. Beni de uğraştırdınız. Sadece bir kişinin, yani bir tanesini bıraktım. Bir diğer ikincisi de geçen seferki 150 abone çekilişindeki, pardon 200 abone çekilişindeki kazanan arkadaşımız, İstanbul'dan bir arkadaşımız, yani bana numara vermedi. YouTube üzerinden haberleşebildik. Yani aslında suç da bende yani. Aslında numara vermiyorsa geçersiz sayacaktım. Saymadık. Arkadaşı kıramadık. Abi buradan haberleşelim dedi. Babası numarayı vermemiş. Ben kuşları gönderdim. Arkadaştan haber gelmedi. Yani YouTube'da yoruma bir türlü yorum yazmadı. Arkadaşlar bu saatten sonra bana özelden iletişime geçemeyecek arkadaşlar yazmasın yani. Onlar çekilişe bundan sonra dahil edilmeyecek yani. Çünkü hani bir emek sarf ediyoruz. Hayvanları gönderiyoruz. Hadi orası da önemli değil. Yazık, canlı hayvan ortada kalacak. Sağ olsun ben kuşları gönderdim. Tesadüfen 250 abone çekilişine İstanbul'dan bir arkadaş yazdı. Abi dedi Instagram'dan yazdı, o da Instagram'dan iletişime geçti. Biliyorsunuz Instagram'da da Tepeli Kuşçu diye sayfamız var. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Arkadaş oradan özelden geçti. Abi gönderim ücreti bize mi ait, sana mı ait diye. Yani ben de kardeşim gönderim ücreti bana ait. Lakin ben bir İstanbul'a güvercin gönderdim. Alıcı arkadaştan cevap gelmedi. Onları sen alır mısın dedim. Yani arkadaş sağ olsun. Erkenden herhalde İstanbul'a 6.30'da varmış kuşlar. Teslim aldı. Yani sağ olsun kuşlar ortada kalmadı. Ya da ben vicdan azabı çekecektim. Lütfen arkadaşlar iletişime geçemeyecek arkadaşlar yani katılmasın. Sonuçta canlı. Neyse arkadaşlar ben şeye geçeyim, çekilişe. Şimdi telefonumu tekrardan o ekranlı programını alayım. Evet arkadaşlar, kura çekimimize başlayacağız. Biraz geciktim. Gecikmemin nedeni de geçen sefer de aynı bu şekilde girmiştim. Sayı ile kura yap. Burada rakamları tek tek girdim. Yalnız bu sefer mesela atıyorum bak bugün tam 84 kişi yorum yapmış arkadaşlar bu çekimde, çekilişte. Tek rakamlar yazarken atıyorum arkadaşlar bakın. 84 yazıyorum. Alta geçiyorum. Böyle anlamsız kelime veriyor. V diye yazıyor. Yani anlamadım bunun böyle nasıl yaptığını. Tekrardan 84 yazıyorum arkadaşlar. Siliyorum. Bir daha 84 yazıp alta bastığım vakit anca bu şekilde oldu ve beni uğraştırdı. Yarım saattir bu sayılara uğraşıyorum arkadaşlar. Buradan çekilişimizi inşallah gerçekleştireceğiz. Sizlere 300 abonede vereceğim güvercinleri de göstereyim arkadaşlar. 300 abonede vereceğim güvercinler bunlar arkadaşlar. Konya'dan bir arkadaşımızdan temin ettik bunları. Gerçekten güzel kuşlar. Alan kazanan inşallah hayrını görsün. 300 abonede vereceğimiz güvercinler oyun güvercinleri. Bir takım Arap ve yanlarında bir tane de genç yavru arkadaşlar. 3 tane kuş verilecek 300 abonede. Şimdi fazla bekletmeden arkadaşlar kura programımıza gelelim. Kuramızı gerçekleştirelim. İlk bastığımız kişi kazanan olacak arkadaşlar. İkinci bastığımız yedek talihli arkadaşlar. Şimdi çekilişimizi yapıyoruz ve bastık ve 27. Evet arkadaşlar, 84 kişinin içinden kazananımız 27 numaralı kişi arkadaşlar. Kendisi bizden bir çift kostüm kuşunu kazandı.
Hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Ve şimdi 7'ye çekiyorum arkadaşlar. 27 çıktı Gaziantep plakası. Yedek tarihli çekiyorum. O da 3 arkadaşlar. Yedek tarihli de 3. Şimdi arkadaşlar kanalıma gidiyorum. Videomun altındaki yorumlara kısmına geliyorum. Burada önce en yeniler diyorum. Zaten iki şık var. Ben saat 8'de bu yorumdan sonrası geçerli değildir diye yazmıştım arkadaşlar. Zaten bunun üstünde bir yorum yok. En erken yorum bu olmuş. Ve ilk yorum yapana gidiyoruz. Evet, ilk yorum yapana geldik. Telefon başa ilerlemiyor. 1, 2, 3. Yedek talihlimiz Mustafa Yenisu, Nevşehir Kozaklı arkadaşlar. Yedek talihlimiz bu. Şimdi kazanana gidiyoruz. Ekranda 4 kişinin ismi var. 1, 2, 3, 4. Ve şimdi sırası gelecek şekilde sayıyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 26, evet arkadaşlar, 27, Serkan Aslan, Konya. Arkadaşlar Konya'ya çıktı. Yani görüyorsunuz, çekiliş programında canlı çektim. Gerçi canlı yayın değil. 27 numarayı verdi. Kazananımız arkadaşlar Serkan Aslan, Konya. Yedek talihlimizde 3'üdü. 1, 2, 3 Mustafa Yenisu, Nevşehir Kozaklı. Bundan önceki çekilişimizi deki kazanan arkadaşımızın birisi Mersin, birisi İstanbul'du. Konya çıkmamıştı arkadaşlar. Ve şimdi bugünkü çekilişimize Konya çıktı arkadaşlar. Serkan Aslan'ı tebrik ediyorum. İstanbul'daki güvercinimizin sevkiyatı problemli oldu.
Orada aslında yedek talihli bir arkadaşımıza vermemiz gerekiyordu. Lakin biz kuşları gönderdik. Arkadaştan cevap gelmeyince orada tesadüfen İstanbul'dan birisi bize yazdı da o arkadaşa verdik. Buradan kendisine de çok teşekkür ediyorum. Ailesine de selamlar gönderiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü çekilişimiz bu kadardı. Katıldığınız için teşekkür ederim. Görüyorsunuz her 50 abonede bir hediye çekilişimiz devam edecek. Bu seferki kazananımız Serkan Aslan, Konya. Hayırlı olsun. Kanalımıza abone olun. Bizi desteklemeye devam edin. Daha ne iyi güvercinler çıkacak arkadaşlar. Biliyorsunuz 1000 abonede Miro verilecek arkadaşlar. Miro. Kanalımızı takip edin. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler arkadaşlar.